Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü hikayeye geçmeden önce yüreğimizi derinden yaralayan bir konudan bahsetmek istiyorum. Ülkemizin dört bir yanında çıkan orman yangınları hepimizin içini yaktı. Binlerce dönüm yeşil alan, sayısız can ve yuva yok oldu. Ve ne yazık ki bu yangınlarla mücadele ederken bazı kahramanlarımız şehit düştü. Hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza ve görev şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Lütfen artık daha dikkatli, daha duyarlı olalım. Doğa bizim evimiz, çocuklarımızın geleceği. Bir izmarit, bir ihmal, bir dikkatsizlik, geri dönüşü olmayan büyük acılara yol açabiliyor. Doğayı korumak hepimizin görevi. Şimdi sizleri derin bir itiraf hikayesiyle baş başa bırakıyorum. Çok zor şartlar altında evlenmiştik. Ne bir düğünümüz oldu ne de gelinlik giyebildim. İçimde ukde kalan beyaz bir elbise hala rüyalarıma girer bazen. Ne benim ailem onayladı bu evliliği ne de onun ailesi. Her iki taraf da baştan karşı çıktı. Geçinemezsiniz dediler. Paranız yok, işiniz yok, nasıl olacak bu iş diye üzerimize geldiler. Ama biz kararlıydık. Sevmiştik birbirimizi. O yüzden gözümüz hiçbir şeyi görmedi. Ne dedikoduları, ne baskıları, her şeyi göze alıp evlendik. İlk sene çocuk düşünmedik. Çünkü bırak çocuk bakmayı, karnımızı doyurmaya bile zor yetiyordu paramız. Eşim çalışıyordu ama aldığı maaş kiraya, faturalara ancak yetiyordu. Elimize bir şey kalmıyordu. Daha genciz dedik. Şimdi zamanı değil, biraz toparlayalım, sonra olur inşallah. Ama o, sonra dediğimiz zaman yıllar boyu peşimizi bırakmadı. Süründük. Yeri geldi bir simidi ikiye bölüp yedik. Yeri geldi dışarı çıkmaya utanacak kadar yıprandık. En sonunda ben de çalışmaya başladım. İkimiz birden çalışınca az da olsa nefes almaya başladık. Ay sonunu getirebiliyorduk artık. Ufak ufak birikim yapmaya bile başlamıştık. İşte o zaman dedik ki artık hazırız. Doğum kontrol ilacını bıraktığım gibi hamile kaldım. O kadar hızlı olmuştu ki şaşırdım, sevinçten ağladım. Tam da o sıralarda eşim yine at yarışı oynuyordu. Normalde hiç kazanamazdı, genelde para kaybederdi ama şans bu ya. O ay bir miktar kazandı. Miktar çok değildi ama bizim için büyük fırsattı. Hiç vakit kaybetmeden küçük bir lokanta açtık. Benim hamileliğim, onun lokantası.
Sanki her şey bir anda yoluna girmeye başlamıştı. Yıllardır çektiğimiz çile yerini huzura bırakıyordu sanki. Ama hayat bu ya. Ne zaman biraz rahatlasan mutlaka sınanırsın. Bir sabah karnımda garip bir ağrıyla uyandım. İçimde tuhaf bir his vardı. Sanki bir şeyler yolunda gitmiyordu. Ama eşime hiçbir şey söylemedim. Onu tedirgin etmek istemedim. Beni o halde görseydi ne lokantaya giderdi, ne iş yapardı. O yüzden sustum, gülümsedim. İyiyim, dedim. Neyse ki öğlene doğru ağrılar azaldı. Birkaç saat sonra geçmiş gibiydi. Ama içimde garip bir tedirginlik kalmıştı. Sanki biri gelip kalbimi sıkıştırmış, sonra da çekip gitmişti. O gün yaşadığım o kısa acının aslında neyin habercisi olduğunu henüz bilmiyordum. Birkaç gün boyunca rahattım. Her şey normale dönmüş gibiydi. Lokanta işlerimiz de fena gitmiyordu. Ama sonra o tanıdık ağrı yine geldi. Bu sefer geçmiyordu. Ne sabah ne akşam. İçim içimi yiyor ama hala eşime hiçbir şey belli etmiyordum. Dayandım, sustum. Ama o ağrı artık uykularımı da bölmeye başlamıştı. Karnımda kıpırtılar azalmış gibiydi. Bir sabah dayanamadım. Eşime söyledim. Korktu. Yüzü bembeyaz oldu. Beni hemen hastaneye götürdü. Kadın doğum doktoru ultrasonla kontrol ederken gözlerine baktım. Hiçbir şey demese de yüzündeki ifadeden içime buz gibi bir şey çöktü ve sonra kelimeleri birer kurşun gibi ağzından döküldü. Bebeğinizin kalp atışları çok zayıflamış. Plasenta yetmezliği gelişmiş. Anne karnında büyümesi durmuş. Maalesef yaşama şansı yok denecek kadar az. Kulağım uğuldadı. Kalbim sıkıştı. Birden dünya üzerime yıkıldı. Doğuma sadece iki hafta kalmıştı. İsmini bile koymuştuk biz onun. Rüyalar kurmuştuk. Hayaller, odasında ne renk perde olacak diye tartışmıştık daha geçen hafta ve şimdi o artık yoktu. Ağlayamadım ilk başta. Boğazıma kocaman bir yumru oturdu. Sanki biri içimden canımı söküp almış gibiydi. Bir kadının başına gelebilecek en ağır şeydi, belki de bu. Daha doğmadan yavrumun tabutunu kalbimde taşımak. Günlerce ağladım. Yemek yiyemedim, konuşamadım. İnsanlar ne dese boştu. Allah sabır versin. Olacağı varmış. Daha gençsin. Hepsi boğazıma diziliyordu. Ben artık hiçbir teselliye kulak verecek halde değildim. Sonra bir gün yatağımda otururken aklıma şu geldi. Peki ya eşim? O ne hissediyor? Ben gözyaşları içinde kıvranırken o ne yapıyordu? Fark etmemişim. Kendimi o kadar acıya kaptırmışım ki onun duygularını hiç görmemişim. Baktım sabah kalkıyor, lokantaya gidiyor, akşam dönüyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu. Sanki içimizdeki fırtına ona hiç uğramamış gibiydi. Bu beni çıldırttı. Sen hiç üzülmüyor musun? Biz evladımızı kaybettik diye bağırdım bir gün. O sadece sustu, bir şey demedi. Ama o sessizlik daha da çok sinirlendirdi beni. Tartışmalarımız artmaya başladı. Her gün biraz daha uzaklaştık birbirimizden. Ben onun beni anlamadığını düşünüyordum.
O ise belki de kendi acısını içine gömmüştü ama bana gösteremiyordu. Bilemiyorum. O hale geldik ki eşimin lokantasında da huzur kalmadı. İşine bile yansımaya başladı bizim bu halimiz. Ben gitmesini istemiyordum. Para mı önemli şimdi? Ne yapacaksın o parayı? Neye yarar? Diyordum. Çünkü benim için artık hiçbir şeyin önemi yoktu. Ne para, ne lokanta, ne hayat. Bebeğimle birlikte hayallerim de gitmişti. İçimde büyüttüğüm umut artık bir mezar taşından ibaretti. Zamanla tartışmalarımız azalmaya başladı. Yorgunduk. Hem bedenimiz hem ruhumuz tükenmişti. Sanki artık kavga edecek enerjimiz bile kalmamıştı. Ama o sessizlik de bir başka ağırdı. Konuşmuyor, bakışmıyor, sadece evin içinde birbirimizin varlığına tahammül etmeye çalışıyorduk. Eşimin lokantası günden güne kan kaybediyordu. Müşteriler azalmıştı, giderler artmıştı, borçlar kapıya dayanmıştı. O ise her şeye rağmen direniyordu ama ben görüyordum, çöküyordu adam. Ben ise çoktan hayattan kopmuştum. Hiçbir şeyden tat alamıyor, hiçbir şeye sevinemiyordum. Hayatın sesini kısmıştım sanki. Sadece nefes alıyor ama yaşamıyordum. Derken bir gün hiç beklemediğim bir anda yeniden hamile olduğumu öğrendim. Elimde testi tuttuğum o an kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Korku, endişe, şaşkınlık. Her şey birbirine karıştı. Sevinmek istedim ama içimden bir ses, ya yine kaybedersen diye fısıldıyordu. İlk birkaç hafta eşime hiçbir şey söyleyemedim. Her sabah başımı okşarken, her akşam sofraya otururken gözlerine bakıyor ama bir kelime edemiyordum. Çünkü ben bile hala kabul edememiştim. Bebeğime bağlanmaya korkuyordum. Onu hissedersem, seversem, umutlanırsam yine elimden alınır diye ödüm kopuyordu. Ama bir akşam kendime hakim olamadım. Sessizce otururken hamileyim dedim. Sadece bu kadar. Eşim önce dona kaldı. Birkaç saniye boyunca hiçbir şey demedi. Sonra birden elimi tuttu. Bu defa olacak dedi. Bu defa her şey güzel olacak. Ben hala inanamıyordum. Ama o beni ikna etti. Bu çocuk bizim yeniden doğuşumuz olacak dedi. İçimde bir umut filizlenmeye başlamıştı yavaş yavaş. Küçük, ürkek bir umut. Ama hayat yine bizi sınamaktan vazgeçmedi. Bu defa eşimin işleri tamamen dibe vurdu. Lokanta tamamen batmak üzereydi. O kadar borç birikmişti ki artık elden gelen hiçbir şey kalmamıştı. Tam o günlerde bir tanıdık çıktı ortaya. Eşime bir ortak önerdi. Yatırım yapacak biri kurtarıcı gibi görünüyordu ve ilk defa uzun zaman sonra eşimin yüzü biraz olsun aydınlandı. Ben mi? Ben yine korkuyordum. Ama artık başka bir şey daha vardı içimde. Sorumluluk. Çünkü bu defa sadece benim değil, içimdeki yavrumun da bir geleceğe ihtiyacı vardı. Para umurumda değildi eskiden ama şimdi başka. Bebek için para şarttı. Doğum, bebek masrafları, doktor kontrolleri, beşik, bez, mama. İşte tam da bu yüzden ben de eşime destek olmaya başladım. Bu defa sadece anne değil, yeniden bir eş, yeniden bir hayat arkadaşı olmaya karar verdim. Çünkü içimde atan küçücük bir kalp beni hayata yeniden bağlamıştı. Neyse, Eşim, lokantayı kurtarmak için o adamla, ismi Necati'ydi, görüşmeye gitti. İlk görüşmeden sonra eve geldiğinde yüzünde karışık bir ifade vardı. Ne seviniyor ne de üzülüyordu. Sordum, nasıl geçti görüşme diye. İşle ilgileniyor ama kendini ağırdan satıyor dedi. Belli ki istiyor ama pazarlık payı bırakıyor. Hani bazı insanlar olur ya, işi almak ister ama hemen belli etmez. İşte Necati de tam öyleymiş. İçten içe bu fırsatı kaçırmak istemediğini biliyordu eşim ama yine de temkinliydi. O sıralarda ben karnımdaki bebeğimle meşguldüm. Kontroller düzenliydi, doktorlar gayet iyiydi. Bu kez her şey yolunda gidiyordu. Her kontrolde kalp atışlarını duyduğumda gözlerim doluyordu. İçimde büyüyen o minik can bana yeniden yaşam sevinci veriyordu. Korkularım hala vardı ama artık o korkulara rağmen umut etmeyi öğrenmiştim. Ama bir yandan da lokantada işler iyice kötüye gidiyordu. Gelen müşteri sayısı azalmıştı. Tedarikçiler kapıya dayanmıştı. Borçları döndürmek için eşim kendi üstüne ne varsa satmaya başlamıştı. Ben o lokantanın batmasını hiç istemiyordum. Sadece bir iş yeri değildi bizim için. Orası bizim hayallerimizdi, ilk mücadelemizdi. İlk evladımızı beklerken kurduğumuz ilk düzen ve şimdi ikinci çocuğumuzu beklerken orası da elimizden kayıp gidiyordu. Bir akşam eşim biraz daha umutlu bir yüz ifadesiyle geldi eve. Necati kabul etti, dedi. İşi istiyor ama sadece ortak olarak değil, işi büyütmek istiyor. Lokantayı genişletip büyük bir yer olmasını öneriyor. O an içimde bir heyecan yükseldi. Gerçekten mi? Dedim. Gözlerim parladı. Çünkü bu Necati işini biliyor gibiydi. Zaten eşim de öyle söyledi. Bu adamın parası çok Rukiye. Hem tecrübeli hem çevresi geniş. Bize para kazandırabilir. Ben bu haberi duyunca ilk defa gerçekten sevindim. Karnımı okşayıp bak yavrum dedim içimden. Sen gelmeden önce her şey yoluna girecek. Bu defa her şey güzel olacak inşallah. Ama yine de içimde küçük bir kuşku da vardı. Necati'nin bu kadar parayı neden bizim gibi batan bir işe yatırmak istediğini anlayamıyordum. Ama belki de hayat bazen gerçekten iyi insanları karşımıza çıkarıyordur, değil mi? Ben Necati'yi daha önce hiç tanımıyordum. Adını sadece eşimin ağzından duymuştum. İşleri kurtaracak ortak, parası bol, çevresi geniş biri, o kadar. Derken bir gün eşim, gel tanışın artık, dedi. Sonuçta bu adam artık bizim ortağımız sayılır. Buluştuk. Lokantanın küçük arka odasında çay içiyorlardı. Ben içeri girer girmez Necati'nin yüzü bir anda düştü. Gözleri kocaman açıldı, sonra birden yere çevirdi bakışlarını. Sanki karşısında hayalet görmüş gibiydi. O kadar belliydi ki bir şey olmuştu. Ama ne? Anlayamadım. Dakikalar geçtikçe ortam daha da tuhaflaştı. Necati bir köşede sus pus, ben rahatsız, eşim ise göz ucuyla sürekli Necati'ye bakıyordu. Dayanamadı sonunda, bir fırsatını bulup kulağıma eğildi. Sen bu adamı tanıyor musun? Diye sordu fısıltıyla. Gözlerimi büyüttüm. Ne tanıması? İlk kez görüyorum, dedim. Hayırdır? O da şaşkındı. Yüzüne bakınca öyle davrandı ki, ben seni tanıyor sandım, dedi. Konu kapandı sandım.
Ama birkaç gün sonra eşim işten döndüğünde yüzünde düşünceli bir ifade vardı. Oturdu, derin bir iç çekti. "Bugün Necati bana bir şey anlattı," dedi. Ben de meraklandım. Ne anlattı? Ve sonra döküldü dilinden o hikaye. Necati yıllar önce bir kadına deliler gibi aşık olmuş. Hani derler ya, gözünü kör eden cinsten, her şeyini vermiş o kadına. Malını, parasını, güvenini. Kadın da ne yaptı dersin? Ne yaptı dedim. Paraları toplayıp kaçmış. Hem de başka bir adamla. Şaşkınlıkla başımı salladım. Yani dolandırılmış? Evet dedi. Ama asıl acı olan Necati parasını mı kaybettiğine üzülsün yoksa sevdiği kadının aslında onu hiç sevmediğine mi? İkisi de beter dedim fısıltıyla. Sonra duraksadı eşim. Sözlerinin devamı boğazında düğümlendi sanki. Bir an bana baktı, gözleri doldu. Ve işin seni ilgilendiren tarafı şu, dedi. Necati o kadının fotoğrafını bana gösterdi. Rukiye, kadın sana birebir benziyor. Sanki ikiz kardeşinmiş gibi. Bir an donup kaldım, yutkundum. Nasıl yani? O kadar mı benziyoruz? Yok, dedi eşim. O kadar değil, o kadarsın. Aynısın. Saç, yüz, gülüş, her şey aynı. Bizzat gördüm fotosunu. Ne diyeceğimi bilemedim. Bir yandan Necati'ye acıdım. Ama bir yandan içimde bir ürperti başladı. Bir yabancının gözlerinde bir başkasının anılarını taşımak. O bana bir benzer gibi değil, bir hayalet gibi bakmıştı. Şimdi anlıyordum neden. Eşim bir akşam eve geldiğinde yüzü kederliydi. Bu şartlarda, dedi. Necati'nin bizimle ortak olması imkansız. Ben şaşırdım. Hani istemişti, dedim. Artık istemiyor gibi. İlgilenmiyor ama bir gariplik vardı. Çünkü Necati'nin ilgilenmiyor gibi davranmasına rağmen bizim peşimizi de bırakmadığını fark ettim. Sürekli eşimi arıyor, bahaneyle lokantanın halini soruyor, hatta zaman zaman hiç haber vermeden çıkıp geliyordu. Bense o sırada bambaşka bir savaş veriyordum. Karnımda taşıdığım bebek artık kollarımdaydı. Dünya tatlısı bir yavru ama ne beşiği vardı ne de üstüne örtülecek doğru düzgün bir battaniyesi. Doğumdan sonra hayat daha da zorlaşmıştı. Kiramızı ödeyemez hale gelmiştik. Ekmek alacak paramız yoktu. Markete gitmeye utanır olmuştum. Borç yazdırdığım defter kabarmıştı. Ve kucağımda masum bir bebekle öylece çaresizce oturuyordum evin içinde. Sonra bir gün kapı çaldı. Açtım. Karşımda Necati. Şaşkınlıkla, eşim evde değil, dedim. Olsun, dedi. Zaten seni ve bebeği görmek için geldim. Bir an tereddüt ettim. Ama elimde çocuk, aklım da darmadağın, buyur ettim. İçeri girdi, oturdu. Ama bebekle hiç ilgilenmedi. Gözlerini gözlerime dikti. Bir yabancının değil, yıllardır tanıdığım bir adamın bakışı gibiydi. Sanki beni ezberlemişti. Ben de artık dayanamayıp sordum.
Beni o kadınla karıştırıyorsun, değil mi? Hani seni terk eden, paralarını alıp kaçan kadın." O derin bir iç çekti. Sen, sen sanki bana teselli gibi geldin, dedi. Yaralarımı saran bir ilaç gibi. Seni gördüğümde acılarımı unutuyorum, dona kaldım. Nasıl yani, diye sordum. Sesi yumuşaktı ama içten içe bir karanlık taşıyordu. Seni görmek bana çok iyi geliyor. Sen o değilsin ama o olabilirmişsin gibi. İçim ürperdi. O anda kalkıp kapıyı gösterecektim. Ama aklıma başka bir şey geldi. Bu adam bu kadar tutkuluysa belki hala bizi kurtarabilir diye düşündüm. Belki o umutla, belki bir anlık savunmasızlığımla bir anda ağzımdan şu söz çıktı. İyi o zaman, o kadar iyi geliyorsam sana bize ortak ol. Yüzümde ne bir gülümseme ne de bir umut vardı. Ama Necati o an gözümün içine bakarak şöyle dedi. Olurum ama bir şartla, sen de benim olacaksın. O an içimde bir şey koptu. Elim ayağım buz kesti. Öfkeyle gözlerinin içine baktım. Ne dediğinin farkında mısın sen, dedim. Ama Necati hala sakindi. Sanki normal bir şey söylüyormuş gibi, ben sana zarar vermek istemem ama sana olan duygularımı da inkar edemem. O an başka bir şey demedi. Zaten o utançla ve çarpık cümleleriyle kapıyı çekip gitti. Akşam eşim geldiğinde her şeyi anlattım. Kelimesi kelimesine, saklamadan. İçimde hala öfke, kırgınlık, korku. Ama bir yanım da eşim bunu duyunca deliye dönecek diye düşündü. Ama o sadece sustu. Ne bağırdı, ne kızdı, ne de sen ne diyorsun dedi. Sadece yüzünü çevirdi ve sessizce oturdu. İşte o sessizlik hayatımda duyduğum en korkunç çığlık gibiydi. Birkaç gün boyunca eşimden hiçbir ses çıkmadı. Ne o günü sordu ne de Necati ile ilgili tek bir kelime etti. Ben ise hala içimdeki öfkeyi bastıramıyordum. O gece Necati'nin bana söylediklerini duymuş olmalıydı. Ama sessiz kalmayı seçmişti. Derken bir sabah kahvaltı sofrasında öylesine bir cümle kurdu ki boğazımdaki lokma düğüm oldu. İşler daha da kötüye gidiyor. Sen şu adamın suyuna git biraz. O an zaman durdu sanki. Ne dediğini tam anlamamış gibi baktım yüzüne. Ama o hiç utanmadan gözümün içine baka baka, yani gönlünü hoş tut, belki yardım eder, dedi. İçimde bir şeydeki her şey yerle bir oldu. Evet, ben Necati ile bir bağ kurmaya başlamıştım ama bu böyle bir şey değildi. Ben eşimle bir hayat kurmuştum. Yıllarca yoklukta, açlıkta beraber mücadele etmiştik. Ve şimdi o adam çocuğunun annesini bir başkasının önüne koyuyordu. Para uğruna, bir parça huzur uğruna. Ve işte o kırılma noktasından sonra işler iyice çığırından çıktı. Necati bir akşam misafirimizdi. Eşim salonda oturuyordu, o ise arka odaya geçmemi istedi. Başta reddettim ama eşimin sessiz kalışı, hatta başıyla onaylaması benim en derin utancım oldu. O gece ben artık bir kadının aynaya bakmasını istemeyeceği birine dönüştüm.
Ama kabahat bende miydi? Yoksa beni susarak o yatağa süren adamda mıydı? Zamanla eşime olan öfkem büyüdü. Tiksinti gibi bir duygu yerleşti içime. Onun her nefesi bana geçmişi hatırlatıyordu. O sırada Necati ile aramızda tuhaf bir bağ oluştu. Birlikte zaman geçirdikçe o beni daha çok sahiplendi ve bir gün ben sizinle ortak oluyorum dedi. Ama ben ona dur dedim. Hayır, olma. Benim eşim bunu hak etmiyor. Yani bu hak etme değil aslında. Ben artık bu evliliğin içinde değilim. Onun yanında değilim. Bu şekilde bir duruşum olması Necati'yi etkilemişti ve bana baktı, gülümsedi. O zaman gel, benim ol, çocuğunu da al, birlikte yeni bir hayat kuralım dedi. Ben düşündüm ve fark ettim ki evet, ben de Necati'den etkilenmiştim. Belki onun ilgisine aç kalmıştım. Belki yalnızdım, kırgındım, savunmasızdım. Ama en çok da eşim beni satacak kadar gözden çıkarmıştı ve ben o evden çıktım. Çocuğumu kucağıma aldım. Arkamı dönüp gitmedim, kaçtım. Necati ile birlikte uzak bir şehre yerleştik, evlendik. Ve o çocuğuma gerçek bir baba oldu. Eski eşim mi? Ne iş kaldı, ne itibar, lokantası battı. Etrafında kimse kalmadı ve en önemlisi ailesini parayla değiştirmeye kalkmanın bedelini ağır ödedi. Kazanan ben oldum mu bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. Kendi onurumu, kendi hayatımı ve çocuğumun geleceğini yeniden kurdum. Ve bunu başarmamı sağlayan tek şey artık kimseye boyun eğmememdi.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.